Ben kendisiyle on iki sene evvel görüşmüştüm. Bir atölyede, İstanbul'da bir organize sanayide, küçük bir atölyede, yani bugün yaptıkları işe baktığımız zaman bayağı küçük bir atölyede evlatlarıyla hikayesini anlattı bize. Biz niye gitmiştik oraya? Rahmetli eniştem Nusret Arsel hikayesini bir gazetede okuyor, gidiyor tanışıyor. Bizim haberimiz yok o zaman. Dost oluyorlar, oğullarıyla tanışıyor. O kadar etkileniyor ki bize talimat veriyor. Biz de savunma sanayi işindeyiz. Özdemir Beyler, Bayraktar ailesiyle bir iş yapın diye. Çok gittik geldik. Yapamadık. Özdemir Bey, ya business plan, business plan ben anlamam işte. Vereceksiniz şu parayı, ben de yapacağım size istediğiniz. Beraber yapacağız demişti. Olmadı, nasip olmadı. Keşke olsaydı. Çünkü o zaman bile bu ailenin insansız hava aracı, yani havacılık sanayinde o zamanın şartlarında yaptıklarına baktığım zaman şöyle demiştim kendisine. Sizin oğullarınız, siz bir milli servetsiniz, değersiniz, sizi korumalı bu ülke demiştim.